Fem-i Muhsin Bölüm yüz doksan beş, Sayfa altı yüz otuz bir. Bir de Allah'ın hükümlerini değiştirmeye kalkıyorlar. Nedir o? Ben Allah'a dua ederim ama bu şartlarda dua ederim. Allah kabul ediyor mu bunu? Kabul ediyorsa yaparım, yoksa yapmam. Demek makbul olmaz. Sen Allah'a şart süremezsin. Böyle bir kudretin yok. Çünkü entümül fukarasın, yani muhtaçsın. Bakarsın etrafa, fesat zamanını yaşıyoruz. Hristiyan alemi de fesat, Hazreti İsa'ya yapmadık bir şey kalmamış. İslam alemi de fesat. Neden? Adam ibadet ediyoruz diyor, folklor oynuyor. Öteki bilmem ne yapıyor. Demek ki fesat içine girilmiş bulunuyor. Şimdi Rabbimizin Peygamber Efendimiz'e bir lütfu ilahiyesi, bir ikram-ı ilahiyesi var. Ne buyuruyor? Fesat zamanında benim sünnetime sarılan yüz binlerce şehidin alacağı mükafatı alacaktır. Enbiya ve sıddıkîn ve şüheda ve salihin ile beraber oturma hakkını kazanacaktır. Bunu kim kazanıyor? Doğru imandaki insan kazanıyor. İmanımızı neden titiz tutuyoruz? Bu sebeple. Onun için üzerine titriyoruz. Bu sohbetim ve konuşmalarım sizi bu gibi garip ve hatalı şeylerin yolunu kesmek, tek yol olarak İslam'ı gösterip oradan yürümek için. Ancak o zaman Allah'a çabuk varırsın ve selameti bulursun. Çünkü bunlara saparsan ve bunlarla uğraşmaya kalkarsan bir netice alamazsın. Reenkarnasyon ile uğraşanlar, size söylüyorum. Sen mi bu işi biliyordun? Yoksa senden evvel mi bu işi biliyorlardı? Sen mi çıkarttın bu ruh çağırma işini, cinlerle uğraşma işini? Bende Şeyh Şibli'nin kitabı var. Bundan bin sene evvelde ve daha da eski biliniyordu bu iş. Sen mi biliyorsun yalnız? Yani bugün var da o zaman yok muydu? Söyle bakayım bana.
O zamanki adamlar niye uğraşmadı da sen uğraşıyorsun? Eğer bir menfaat, bir imkan olsaydı onlar bu işin hesabını çoktan bulurlardı. Bulamadılar da sana mı kaldı? Sen hepsinden açık göz mü çıktın? Bu şekilde hiçbir neticeye ulaşamazsın. Neden? Kim olursa olsun kimse kimseye yardım edemez. Allah'tan gayrı. Senin nasibinde olmayan bir şeyi hiç kimse veremez. Ancak ve ancak Allah verir. Pirimiz Abdülkadir Geylani Hazretleri, ey evlat, hiç yorma kendini. Senin Allah tarafından nasibin var mı? Merak etme, hiç kimse alamaz. O sana gelir. Eğer nasibin yoksa hiç telaş etme. Zaten sana gelmez. Bir de hiç kimseye verilmeyen şeyler var. Hepiniz boşuna telaş etmeyin. Nasıl olsa kimseye verilmemiştir buyuruyor. Hazreti Pir bu beyanla ne yaptı? Bir anda seni sükunete getirdi. Elde edemezsin buyuruyor. Boşuna uğraşıyorsun buyuruyor. Ancak Allah'ın arzusuyla olur. O zaman ne yapacaksın? Arzunu genişletmek istiyorsan Allah'a iltica et. Bu daha iyi değil mi? Sen Allah'ın sıfatından istiyorsun. Biz Allah'ın zatından istiyoruz. Bizim özelliğimiz odur. Aramızdaki fark bu. Sen Allah'ın kendisinden iste. Halbuki Allah'ın kendisinden değil, yaratmış olduğu bir varlıktan istiyorsun. O zaman ruhbanlık çıkar ortaya. Cinden isteyeceksin, cin de gidecek Allah'tan isteyecek. Oradan alacak sana getirecek. Allah vermiyorum derse ne yapacak? Allah'ımız, o kulum bana senden daha yakın, sen kimsin, çık dışarı derse ne yapacak? Cevap veremeyecek. Olmaz öyle şey. Ama bakın burada bir nüans var. Sen evliyaya gidiyorsun ama evliya Allah ile Allah olduğu için kendisini silmiştir. O kendisinden bir şey veremez. Müracaat ettiğin zaman Ya Rabbi sen ihsan et buyurur. Müracaat Allah'adır ama o gönülde açılmıştır. İcraatım vardır buyuruyor. Çünkü ayet-i kerimede ben onu rehber olarak ilan ettim, kabul ettim buyuruyor. Allah kabul ettiyse sen de o zata gidersin. Eğer bir hali varsa, bir durumu varsa sen de istifade edersin. Güzellik kazanırsın. O da nazariyatla değil, fiiliyatla elde edilecek bir şeydir.
Bakın Rabbimiz ne buyuruyor? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Sırrına mazhar olan Peygamber Efendimiz, benim gelişim rahmetten başka bir şeyle tecelli etmez. Rahmeten lil alemin sırrı bendedir. Ben rahmetle tecelli ederim. Tecelliyat budur. Çünkü bütün insanların üzerine peygamber olarak ben gönderildim buyuruyor. Şimdi bütün insanlar üzerine gönderilmiş olan sevgili peygamberimiz وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ sırrından bizlere ihsan buyursun. Bizleri selamete koysun diyoruz. Amin. Peki Rabbim ne buyuruyor? Benim rahmetim gadabımı geçti buyuruyor. Daha evvel demin de anlattığım gibi gadaba uğrayanlar var mıydı? Vardı. Fakat peygamberimizden sonra toplu cezalanma kalkmıştır. Şimdi bu fesat zamanının gönlü, ehli insanı nasıl olsun ki bu fesattan kurtarsın? Bu kadar büyük fesada ancak büyük bir rahmet olması lazım. Onun için o kişinin de rahmetellil alemin sırrından hissement olması lazım ki şefaat etsin. Yoksa hepsi zarar etti demektir. Neye istinaden? Peygamber Efendimiz zamanın insanı olan o gönülde ne kadar işrak ettiyse, ne kadar ihsan ettiyse, Peygamber Efendimiz'e muzaaf olarak şefaat etme yetkisine sahiptir. Allah'ımız bir yerde böyle yapar, bir yerde öyle yapar. Şimdi bazı şeyler vardır söylenir. Ama onu ilmi ledün olarak bilmediğimiz için söyler. Şu şöyle olsun, bu böyle olsun. Halbuki onun içinde ne ince hesaplar var. Biliyor musunuz? O hesabı Allah bilir. Şimdi Bosna Hersek hepimizin ciğerini yakıyor. Evet yakıyor ama acaba sen o hesapları biliyor musun? Bilemezsin. Çünkü içinden çıkamazsın. Allah bilir. Nice nice zahmete bin rahmet ihsan eder. Allah'ın neyi neye kefaret tuttuğunu ne biliyorsun? Hristiyan alemi orada İslam alemini istemiyor ve soykırım yapıyor. Bosna Hersek Hristiyanların olsun istiyorlar. Şefaat ahirette bütün insanların toplandığı zaman ilk anda peygamberimize verilmiş haktır. Ya Muhammed, sen ümmetini al ve çık denilecek. Nereyi beğeniyorsan oraya götür. Peki ötekiler ne yapacak? Düşün bakayım şimdi arpacık kumrusu gibi.
Bosna Hersek benimdir, senin oldu da ne oldu? Arz edebildim mi? Ne ince hesaplar var. Bunu anlamak mümkün değildir. Onlar için bazı şeyler var. Rabbim sen hayırlara tebdil eyle deyip yürümek daha mantıklıdır. Hüküm indirmek hakkına sahip değiliz. Onu öyle yap, bunu böyle yap diye Allah'a emir verme hakkımız yok. Allah bize emir verir. Allah bütün insanlara iyilikler versin. Amin. İşte hakiki ilim budur. Bu ilim sizi terakki ettirir, güzel bir noktaya getirir ve yürürsünüz. Ya Rabbi, sen bizlere hakiki kurtuluşu erdirecek ilmi anlamayı nasip eyle. Amin. Elhaç Hüseyin Vedat. Sayfa altı yüz otuz dört.